One name, one place, BlockTube.tv.
BlockTube.TV'deyiz. Saat 20.014. Nabız hızlı ama akıl sakin. Kripto tarafında bugün Solana konuşuluyor. CryptoTicker'da yer alan bir değerlendirmeye göre 1000 dolar gibi sembolik bir yatırımla Solana'ya girmenin olası senaryoları masaya yatırılıyor. Metnin özü şu: Solana güçlü bir ekosistem, hızlı ve ucuz işlemlerle geliştiriciyi çekiyor. Ama piyasa dalgalı ve kısa vadede sürprizlere açık. Burada önemli olan beklenti yönetimi. 1000 doları koyup bir gecede mucize beklemek yerine ağ kullanımını, kilitli değerleri ve geliştirici ilgisini izlemek gerekiyor. Solana'nın son dönemde uygulama tarafında hareketli olması uzun vadeli anlatıyı canlı tutuyor. Öte yandan regülasyon başlıkları ve genel piyasa havası her şeyi bir anda tersine çevirebilir. Peki sen olsan 1000 doları tek seferde mi girerdin yoksa zamana yayarak mı? Yoksa kenarda durup net bir yön mü beklersin? Görüşünü paylaşmak istersen WhatsApp'tan da 554 174 75 96. Birazdan tempoyu yükseltiyoruz. BlockTube.tv'nin yaşayan müzik evreninde ritim geliyor. Sen frekansta kal.
One name, one place, BlockTube.tv.
No banks.